Sevgili öğrenciler hoş geldiniz. Elimizde Yayın Denizi A Y T deneme sınavı var. Coğrafya sorularını beraber çözümleyeceğiz. Sosyal bir ve Sosyal iki coğrafya sorularını çözümlerken size tavsiyem küçük bir not defteri alın ya da ayrı bir defter tutun. Hoşunuza giden ipuçlarını mutlaka yazın. Çünkü çoğu soru aşağı yukarı aynı kalıpta geliyor. En azından soru kalıplarını öğrenmiş olursunuz. Bunu bütün dersler için uygulamanız sizin faydanıza olacaktır. otuz beşinci soruda iki farklı ülkenin tarımsal yapısıyla ilgili bize bazı bilgiler veriyor. S ülkesi uyguladığı modern tarım teknikleri sayesinde gelişmiş ülkelerden birisidir. Ülkede tarım modern yöntemler yapıldığı için çalışanlar, tarımda çalışanların oranı azdır. Ülkede tarımsal verimin artması için çiftçiler özel bir eğitime tabi tutulmakta ve pratik uygulamaları incelemektedir. M ülkesi ise ekonomik sektör içerisinde tarım önemli bir yere sahiptir. Ülke milli gelirinden beşte birinden fazlası tarımdan elde ediliyor. Çalışan nüfusun yarısına yakını tarım sektöründe istihdam ediliyor. Tarımda daha çok geleneksel yöntem, şurası önemli. Geleneksel yöntem uygulandığından verim düşüktür diyor. Şimdi soruya baktığımızda buna göre S ve M ülkelerinde belirtilen farkların ortaya çıkmasındaki temel neden zaten belli arkadaşlar. Direkt gelişmişlik seviyelerinin farklı olması. Gelişmiş ülkelerde modern yöntemler kullanılır, verim çoktur. Gelişmemiş ülkelerde daha geleneksel yöntemler kullanılır ve e, verim azdır. Bir de şöyle bir şey var. Tarım, sanayi ve hizmet sektörleri vardı. Burada tarım ne kadar fazla yer kaplarsa o kadar gelişmemiş, sanayi hizmet ne kadar çok yer kaplarsa o kadar gelişmiş oluyordu. otuz altıncı soruda aşağıdaki ekonomik fonksiyonlardan hangisinin kalkolitik dönemde şehirlerin gelişmesinde katkıda bulunduğu söylenebilir diyor. Şurası önemli. Yeryüzündeki ilk şehirler tarımsal faaliyetlere bağlı olarak gelişmiştir diyor. Neolitik dönemdeki şehirlerde tarımsal faaliyetin yanı sıra ticaret, zanaat, savunma ve dini etkinlikler de bu şehirlerdeki fonksiyonlar arasında yer almıştır. Kalkolitik dönemde şehirler gelişmeye devam etmiştir diyor. Gençler şunu unutmayın. Neolitik dönemde tarım var, yerleşik hayat var. Kalkolitik dönemde bakır çağı denir aslında bu. Bakırdan işte bakır işlenmeye başlıyor ve kapkacak, çanak, çömlek vesaire yapılıyor. Yani o zaman bakır zaten başlı başına bize madenciliği getirecek. Artık metallerin işlendiği, kapkacak, çanak, çömlek yapıldığı dönem. Yeryüzüne düşen asit yağışlarının etkileri arasında aşağıdaki hangisinin etkileri yoktur demiş. Burada direkt aslında asit yağışlarının etkileri şeklinde okursak bu şekle bakmaya bile gerek yok. Asit yağışları en azından nasıl oluştuğunu biliyorsunuzdur. Sanayinin yoğun olduğu, fosil yakıtların çok yandığı yerlerde işte atmosfere yayılan çeşitli gazların Yağışlarla birlikte yeryüzüne düşmesidir. Bu bazı tahribatlara yol açıyor. Şimdi seçeneklerde bitki örtüsünün zarar görmesi sayabiliriz. Doğru. Suyun ve toprağın yapısı değişir. Doğru. İnsanların, hayvanların sağlığı olumsuz etkilenir. Doğru. Mimari yapıları aşındırarak özelliklerinin bozulmasına neden olur. Doğru. Aslında en önemli etkilerinden birisi bu. Kültürel eserlere zarar verebiliyor, tarihi eserlere. Bölgedeki yağış miktarının azalmasına neden olması yanlış. Tam aksine yağışı arttırabilir. otuz sekizinci soru. Bu ülkelerden hangisi doğal kaynaklar açısından fakir? Yani doğal kaynaklar açısından fakir ancak teknoloji bakımından zengin ülkelere örnek gösterilebilir. Derslerde sıklıkla bahsettiğimiz bir soru. Bana göre Ö S Y M tipi sorulardan birisi. Ö S Y M bunu sormayı çok seviyor. Bu bir kalıptır arkadaşlar. Doğal kaynak, teknoloji olan olmayan böyle bir tekerleme gibi konu. Bunu not olarak yazabilirsiniz. Doğal kaynak var, teknoloji var olanlar gelişmişler. Yani Avrupa ülkeleri, Amerika, Kanada, Rusya, bu gibi ülke, İngiltere, bu gibi ülkelerde hepsi var. Doğal kaynak yok, teknoloji var. Buna yıldız atın. Bunun en tipik örneği Japonya'dır. Japonya sorulmazsa genelde İsviçre sorulur. Bazı ülkelerinde ne doğal kaynağı var ne teknolojisi var. Bu da tipik Moğolistan örneğidir. Şimdi bize ne demiş? Soruya tekrar dönersek doğal kaynak olmayacak ama teknoloji bakımından zengin olacak. Bakın soruya. Amerika hepsi var. Brezilya değil. Rusya hepsi var. Hindistan değil. Bakın Japonya teknoloji var. Doğal kaynak yok. Zaten kalıp şeklinde sorulur. Ha, Japonya olmasa İsviçre'yi unutmayın. O zaman cevabımız beş. Aşağıdaki haritada bin sekiz yüz on beşte Tambora Dağı'ndaki Endonezya'da volkanik patlama sonucunda ortaya çıkan bulutların etkilediği alanları gösteriyor. En fazla etkilenen ülkeler arasında yoktur bulacağız. E, harita bilgisi ülkelerin yerini bulmamız lazım. Zaten bize etkilenen kısımları vermiş. Burada baktığımızda A seçeneğinde İtalya Akdeniz'in burasında. E, B seçeneğinde Yeni Zelanda. Yeni Zelanda şurası, Y Z yazıyorum. Yok, o zaman cevap bu. C seçeneği Endonezya. Endonezya şuradaki adalar. Endonezya var. Hindistan şurada üçgen olacaktı. Var. Macaristan Avrupa'nın ortaları var. Yani Avrupa'nın ortaları derken Avrupa'nın tamamı etkilendiği için Macaristan'da Avrupa'da olduğunu bildiğim için direkt saydık. Zaten başka da seçenek kalmadı. Direkt çıktı. Çok keyifli, güzel bir soru. kırkıncı soruda buna göre haritada numaralandırılmış illerin hangisinde bulunan dağlarda kış turizminin yapıldığı kayak tesisi yoktur diyor. Yani kış turizmi tesisi yoktur şeklinde işaretleyebiliriz bu soruyu. Şurası Bursa, Uludağ var. Burası Bolu, Kartalkaya var. Isparta tarafında Davraz sayabiliriz. Şuradaki Tuz Gölü'nü görüyorsunuz. Bunun tam sağı Kayseri, Erciyes var burada. Burada da beşte de Karacadağ. E, cevabımız Güneydoğu'daki Karacadağ'da çok kar yağmadığı için Yükseltisi de çok fazla olmadığı için cevabımız beş. Edebiyat Sosyal iki kısmındaki diğer coğrafya sorularını da ben izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü şöyle, ne kadar bazen sayısaldan hazırlansak, bazen eşit ağırlıktan hazırlansak da işler ters gittiğinde sözele dönebilmemiz lazım. Ya da işler ters gittiğinde sayısaldan eşit ağırlığa dönebilmemiz lazım. Bu şekilde çok öğrenci kendini kurtarmıştır. O yüzden en azından soruları izleyin. İkinci kısımdan devam edelim. Önce bunun ne olduğunu bilmemiz lazım. Demir çelik sanayisinin önemli bir ham maddesi. Metalurji sanayisinde paslanmaz çelik yapımında kullanılıyor. Silah endüstrisi için oldukça önemli. Çeliğe sertlik, kırılma ve darbelere karşı direnç ve oksitlenmeye karşı koruma sağlıyor. Zaten oksitlenmeye karşı koruma sağladığı için paslanmaz oluyor. Maden konusu net bilgi isteyen bir konu. Ee, sizi biraz zorlayabilen bir konu ama bilen öğrenciler için de çok kolay. Bakın şimdi gençler. Biz bir tane maden bileceğiz ya burada. Soruda paslanmaz çelik dediği an ya da çeliğe sertlik dediği an cevap aslında direkt çıkıyor. Paslanmaz çelik ibaresini gördüğünüz zaman sadece krom. Çeliğe sertlik dediği zaman öncelik manganezindir. Manganezin olmadığı yerde kromundur. O zaman biz krom bulacağız. Kromda da şöyle bir şey var. Elazığ, Guleman, Fethiye, şuradaki Fethiye Köyceğiz ve şu Bayburt tarafları kromda önemli yer. Elazığ, Guleman derse krom, Elazığ'ın maden derse bakır. Bu ayrı. Yani o zaman burası K R, burası K R, Kastamonu bakır, Konya boksit, alüminyum dediğimiz şey. Cevabımız burada bir kere dördün olduklarını alırsak iki değil iki, beş cevabımız şurası. Kop Dağı, Bayburt'ta Kop civarı. on üçüncü soru. Öğretmen bu ifadesinde tarımsal faaliyetleri ve verimliliği etkileyen faktörlerden hangisini vurgulamıştır diyor. Bitki atıklarının temizlenmesi, toprağın havalandırılması, işte temizlenmesi gibi ekim ve dikime hazır hale getirilmesi. Bu kelimeler tabii ki bize neyi çağrıştırıyor? Bu şekilde toprak bakımını. Eğer kentsel diyorsa şey, şehirler düşünün gelişmiştir. Bunu olumlu özellik alacaksınız. Kır diyorsa bunu olumsuz özellik köy olarak alacaksınız. Aslında Türkçedeki olumlu olumsuz sorularından bir tanesinin grafik haline getirilmiş hali. E, gazete, dergi ve kitap okuma oranları yüksektir diyor. Şehirlerde daha yüksek. Bu doğru. Sosyal dayanışma güçlüdür diyor. Şehirlerde sosyal dayanışma yok. Köylerde sosyal dayanışma daha güçlü. ikiyi alıyoruz. Yanlış olanı bulacaktık ya.
İmece köylülerin birbirine yardım etmesidir arkadaşlar. Köylerde tabii ki bu daha yaygın. Doğru. Tiyatro, sinema gibi kültürel faaliyetler şehirlerde daha yaygındır. Doğru. Mesleki uzmanlaşma köyde değil şehirdedir arkadaşlar. Çünkü şehirde iş bölümü. Bunu mesleki uzmanlaşma demez bazen. İş bölümü derse de aynı şeyi kastediyor. Yani şöyle düşünün. Köydeki insanlar her işi elinden geldiğince yapmaya çalışırken şehirdeki insanların fabrikalarda bile ayrı ayrı uğraştığı işler vardır. Yer değiştirmesi gerekenler iki ve beş. Aşağıdakilerden hangisi bu kalkınma projesinin amaçlarından birisi değildir diyor. Kalkınma projesine baktığımızda Z B K dediğimiz Zonguldak Bartın Karabük projesi kömüre ve çeliğe dayalı sanayiye bağımlılığı azaltarak yeni iş sahaları oluşturmak için hazırlanan bir projedir. Yeni iş imkanları oluşturarak bölge dışına göçü önlemek, bu hepsinde var. İmalat sanayi ve hizmetler sektöründe yeni istihdam alanları oluşturmak hepsinin ortak özelliği. Özel sektörün yeni faaliyetlerin geliştirilmesini sağlamak, yatırım hepsinde. Bölgenin ağırlıklı ekonomik yapısını teşkil eden tarım ormancılık faaliyetinde verimliliği artırmak, tamam. Bartın çayı ve kollarında var olan kirlilik alanlarını tespit edip önlemek, bu değil. Burada şöyle bir şey yapmaya çalışmış. Yeşilırmak olarak görünüşü Bartın çayını Yeşilırmak ve kollarında var olan kirlilik alanlarını tespit edip önlem almak ya da erozyon, yani akarsuyla alakalı seçeneklerde şöyle bir projemiz var. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi. Projenin adında Yeşilırmak olduğu için seçeneklerde akarsuyla e, ol, ilgili oluyorsa o Y H G P projesine ait bir özellik olacak. Burada kelime oyunu yaptıklarını düşünüyorum. Cevap Edirne. Aşağıdakilerden hangisi bu türdeki ekstrem olaylardan ve sonuçlarından birisi değildir diyor. Jeolojik, jeomorfolojik kökenli olaylardan değildir bulacağız. Bunu not, bunu not alın gençler. Videoyu uzatma sebebim bu aslında. Yani soru çözmek değil, size bir şeyler öğretmek. Şu şekilde üç gruba ayrılıyor. Astronomi deyince uzay aklınıza gelsin. Uzaydan bizim başımıza ne gelebilir? Meteor. Jeoloji, jeomorfoloji deyince jeoloji yeraltı, jeomorfoloji yerin üstü. Deprem, depremle birlikte tsunami. Bakın tsunami e, çoğu sorunun tuzağı. Sulu olduğu için hidro kısmını atıyorsunuz. Depremden dolayı tsunami oluşur. Volkan, heyelan, kütle hareketleri bu gruptadır. Hidro su demek, meteoroloji hava olayları demek. Yani gerek sulu şeyler gerek havadan gelen hava olaylarıyla alakalı şeyler de bu grupta olacak. Bakın aşırı sıcaklık, bunun sonucunda kuraklık, aşırı yağış, bunun sonucunda sel, taşkın, kasırga gibi olaylar hidrometeorolojik. Şimdi soruyu buna göre okuduğumuzda biz neyi bulmayacaktık? Jeolo-, biz jeolojik olmayanı bulacağız. Kasırga jeolojik değil, hidrometeorolojik. Tsunami, bakın buna düşersiniz, sulu diye jeo sanmazsınız ama depremden dolayı oluyor, jeolojik. Volkanlarda püskürtülen volkanizma jeolojik, deprem jeolojik, kütle hareketleri jeolojik. O zaman cevabımız ne oluyor? Adana.
on yedinci soruda bir çöl sorusu arkadaşlar. Buna göre haritadaki alanlardan hangisinde bitki yaşamı daha sınırlı olduğu söylenebilir diyor. Yani biz burada bu sefer çölleri bulacağız. Çöller Ö S Y M sorularında Avustralya'yı alıyordunuz. Kuzey Afrika'yı alıyorsunuz. Ve şu üçgen Hindistan'da burada bir Himalayalar vardı. Bunun arkasını alıyorsunuz. Şimdi bu bölgede e, tek bir seçenek istediğine göre bize çöller nereye denk geldi? Afrika'nın ortasına. Bu üç noktayı mutlaka bilmek zorundasınız. on sekizinci soruda bu ülkenin sosyal ekonomik yapısıyla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamazı bulacağız. Tarım ne kadar çoksa o kadar gelişmemiş. Sanayi hizmet ne kadar çoksa o kadar gelişmiş olurdu. Burada şuna yıldız atıyorum. Tarım çoksa gelişmemiş derken tarım kötü anlamında değil. Köydekileri düşünün. Genelde tarımla uğraşırlar. Şehirdekiler tarımla uğraşmaz. Sanayi hizmetle uğraşırlar. Köy mü gelişmiş, sana, ta, e, şehir mi gelişmiş? Bu mantığı kavrayınız. Hangisine ulaşılamazı bulacağız? Bizim bu sorularda bakacağımız en önemli kısım şuralar. Tarım yüzde bir, sanayi hizmet yüzde yetmiş altı. O zaman bu gelişmiş. Yani olumlu. Şimdi bunu, bunu bilen öğrenci için soru artık olumlu olumsuz sorusu. Bakın şimdi tarımda modern yöntemler kullanılır. Zaten bu gelişmiş bir yerde. Kişi başına düşen gelir yüksekte, gelişmiş bir yerde. Okuma yazma oranı yüksek, gelişmiş. Nüfus artış hızı yüksek. Bu yüksek gelişmemiş ülkelerin özelliğidir. Gelişmemiş ülkelerde doğumlar daha fazladır. Olumsuz cevabımız çıkıyor. Araştırma geliştirme faaliyetlerine ayrılan kaynak yüksektir. Bakın araştırma geliştirme gelişmiş ülke özelliği. Taktiği anladınız değil mi? Sanayi hizmet çoksa gelişmiş ülke, tarım çoksa gelişmemiş ülke. Bundan sonra soru olumlu olumsuz sorusuna dönüşüyor. Ve bu soru Ö S Y M'nin sürekli sorguladığı sorulardan birisi. Keyifli bir soru aslında. on dokuzuncu soruda yanlış arazi kullanımına örnek bulacağız. Bakın yanlış araziye örnek bulacağız. E, bu aslında bu sorular olumlu olumsuz sorusu. Ormanlık alanda ya da otlak alanlarda, yani bizim mera dediğimiz alanlarda tarım yapılması. Hayır arkadaşlar, yapacaksın ya hayvancılık yapacaksın ya da bırakacaksın. E, bu yanlış bir uygulamadır. Biz zaten bakın neyi arıyorduk sorularda bu yanlışlara düşmeyi. Yanlış arıyorduk. O zaman biri alırız. Çukurova'daki tarım alanlarında pamuk tarımı yapılması. E, tarım alanında ta-, ta-, tarım yapmayacaksın da o zaman ne yapacaksın? Bunu, bu doğru bir uygulamadır. Ama bazen şöyle der. Açık açık size tarım demez. Deltalarda der. Bazen deltada demez. Şunu der. Alüvyon arazilerde, alüvyon topraklarda tarım yapılması der. Bunlar zaten tarım toprakları olduğu için, verimli alanlar olduğu için verimli alanlarda tarım yapılması gibi okuruz soruyu. Bunu o yüzden saydık.
Yolların verimli tarım alanlarından geçirilmesi. Bakın o zaman bu cümle direkt kafadan olumsuz, yanlış bulacaktık biz. Bunu da aldık. Cevabımız çıktı bir üç. Uzun yayla platosunda küçükbaş hayvanların yetiştirilmesi, bu da doğru bir uygulama. yirminci soruda küresel iklim değişimini azaltmak için yapılacak çalışmalar arasında yer almayan bir şeyi bulacağız. Küresel iklim değişimi doğal faktörlerin veya insanların etkisiyle atmosferdeki gaz bileşiminin bozulması sonucunda iklimde gözlenen değişimler. Şimdi küresel iklim değişimi zaten olumsuz değil mi? Olumsuz bir algısı yok mu? Var. E tamam. O zaman biz bu olumsuz için e, çözüm bulacağız değil mi? Bakalım. Karbon salınımının azaltılarak yenilenebilir enerji kaynaklarında kullanılması diyor. Olumlu. Az enerji tüketen, bakın az enerji tüketen teknolojiye geçerek tasarruf sağlaması, bu da olumlu. Mevcut ormanların korunması ve ağaçlandırma olumlu. Geri dönüşüm uygulamaları yapılarak doğal kaynak tüketiminin azalması olumlu. Yerüstü suları yerine yeraltı su kullanımının arttırılması. Cevap Edirne. yirminci soru uluslararası örgütler sorusu, bilenin yapacağı bilmeyenin yapamayacağı bir soru tarzıdır. Dünya genelindeki dağılımından dolayı küresel özellik taşıyanlar, yani küresel demek şu, tüm dünyayı ilgilendirenler, etkileyenler, dünya çapında olanlar. Buradaki en büyük tuzağımız ahanda bu arkadaşlar. Avrupa Birliği'ni gördüğünüz zaman dikkat ediyorsunuz. Neden? A B küresel değil, bölgeseldir. Adı üstünde Avrupa. Öyle değil mi? Ama Avrupa Birliği deyince dünyada hani çok önemli, etkili gibi algıladığımız için bunu küresel sanıyoruz ve bu çok can yakıyor. Küresel bir örgüt değildir. Adı üstünde Avrupa'dır. İslam İşbirliği Teşkilatı bu küreseldir. Çünkü şöyle düşünün. Dünyadaki Müslüman ülkelerin yayılışını düşündüğünüzde işte Afrika ülkelerinden Endonezya'ya, Orta Asya Cumhuriyetlerine, bizim Türkiye'ye ya da Avrupa'daki işte Bosna Hersek, Kosova gibi ülkelere bakın, tüm dünyada toprakları var İslam İşbirliği Teşkilatı'nın. Bağımsız Devletler Topluluğu bölgeseldir. Bu Rusya'nın sonra Sovyet Rusya olduktan sonra dağıldıktan sonraki e, ayrılan devletlerin kendi aralarında kurduğu bir topluluktur. O zaman küresel özellik taşıyanlar hangisi oldu? Avrupa Birliği tuzağına düşmüyoruz. İslam alıyoruz. Bağımsız devletleri alamıyoruz. O zaman yalnızca cevabımız iki. Evet, son sorumuz ekonomi politikaları ile alakalı doğru bir ifade bulacağız. bin dokuz yüz elli altmış arasındaki ekonomi dönemiyle ilgili doğru bir ifade bulacağız. Şimdi son soruda en azından şu tavsiyede bulunayım size. Derslere öyle bir çalışın ki sadece şu kısmı görür görmez seçeneklere bakmadan aslında maddeleri söyleyebilin.
Mesela bin dokuz yüz elli altmış dönemi bizim ikinci liberal dönemimiz. Yani özelleştirme, liberal dönemlerde özelleştirmeler teşvik ediliyor. Öyle düşünün. Bu dönemde Türkiye şantiye gibi. Ne demek yani? Altyapı çalışmaları bu dönemde, işte yollar, enerji yatırımları bu dönemde, liman yatırımları bu dönemde. Yani bunlara bazen kısaca büyük sermayeli yatırım diyebilir. Bu gibi bilgileri bizim söylememiz lazım. Bak daha seçeneklere hiç bakmadan. Şimdi eğer siz bu şekilde çalışıp test çözüyorsanız zaten test çözmek sizin için çok keyifli olacak. Ekonomik kalkınmanın en hızlı olduğu dönemlerden birini sayabiliriz. Özel sektöre büyük önem verilmiş ve ikinci liberal, bakın sayabiliriz. Altyapı çalışmaları, liman, enerji projeleri. İşte buna diyorum ya, bazen böyle demez, büyük sermaye der, tamam. Bunun da soru çöze çöze öğreneceksiniz. Yani burada liman enerji demiş, başka soruda büyük sermaye dediğinde he, demek ki bunu kastediyormuş diyebilmeniz lazım. Burada son soruda cevabımız Edirne. Testler. Sorular genel olarak güzel. Kısa notları alın. Umarım netleriniz gittikçe yükseliyordur. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Başarılar.